Canım, ben seni nasıl özledim. Ağrıyor mu boynun?
Yok. Şundan da bir kurtulsam çok iyi olacak. Sen de daha iyi görünüyorsun. Çıkarsın değil mi artık hastaneden?
E bakalım, bir doktor daha bakacak bugün.
Vallahi Begüm bence de çık artık ya. Beni şu Sinan canavarından bir kurtar da.
Baba ayıp oluyor ama yani. Bir meselen varsa benimle hallet. Yani böyle şikayet şikayet olmuyor.
Ne yaptı benim güzel oğlum sana ya? Benim oğlum kimseyi üzmez değil mi anneciğim? Ah.
Begüm, bugün sen de çok daha iyi görünüyorsun.
Sağ ol. Bakalım bu doktor da bir görsün de.
İyi olacak, merak etme. İyi olacak.
Doktor bey, nasıl buldunuz durumu? Yani yaraları tamamen iyileşir mi?
Yaralar elbet iyileşecek ama iz kalmaması çok zor görünüyor.
Yapmayın ya. Şey, böyle ameliyat, lazer filan.
Üzgünüm Sadrettin Bey. Hem tam kat cilt kesiği var hem adele ve yumuşak dokular zarar görmüş. Begüm Hanım bir dizi estetik operasyon geçirecek. Ama şimdiden sizi uyarmam lazım. Sonuç beklediğiniz gibi olmayabilir.
Nasıl söyleyeceğiz bunu ona?
Bu durumdan hastanın haberi olması lazım.
Begüm! Begüm tamam sakin ol, ne yapıyorsun? Tamam buraya gel. Kendine gel. Tamam Begüm sakin ol. Tamam sakin ol. Begüm saçmalama.
Ne yapacağım ben?
Hemşire! Hemşire! Tamam Begüm saçmalama, sakin ol. Begüm saçmalama, sakin ol. Sakin ol. Begüm! Begüm! Begüm sakin ol, tamam saçmalama Begüm.
Ben, ben nasıl yaşayacağım?
Tamam tamam geçti, sakin ol. Sakin ol.
Sadrettin, beni artık istemeyeceksin değil mi? Artık beni sevmeyeceksin.
Begüm, ben seni seviyorum. Sana ne olursa olsun başına ne gelirse gelsin ben buradayım, hiçbir yere gitmiyorum. Yanı başındayım, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.